Dostlar selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Temmuz ayında okuduğum yahut okumaya çalıştığım kitapları sizlere aktaracağım ve bunlar hakkında sevdiğim sevmediğim yönlerinden bahsedeceğim. Bu arada yazar günlüklerinin 3. videosu gelemedi maalesef. Onun yerine bunu çekiyorum. Aslında ben planlamıştım ki bunu cuma günü yükleyeceğim ama ben videoyu silmişim. Ve video ile alakalı olan kesitlerden de sildiklerim olduğu için taslak bozulmuş ve bu yüzden yükleyemiyorum. Çok içime sinen bir video olmuştu ama olsun. Daha süreç var, daha iyilerini yapacağıma inanıyorum. Peki. Bu arada nasılsınız? Ha bir de 1000 abone olmama çok az kaldı. Destek olursanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü hani 1000 abone olmak bir yandan sonra hani gerisi gelir. Motivasyon kaynağı gibi bir şey benim için. Bu arada Instagram'ı kullanmayı bıraktım. Yani hesabım duruyor ama sildim. Belki bununla alakalı bir podcast kanalına falan içerik çekebilirim. Bu arada fikirlerinizi falan yazarsınız sevinirim. Şimdi ben buraya notlarımı aldım. Mesela işte şöyle, ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. İlk olarak Instagram'dan beni takip edenler biliyordur. <laughs> Artık takip etmenize gerek yok. <laughs> Sherlock Holmes Hikayeleri diye bir kitap var. Bulursam şuraya eklerim fotoğrafını. Tüm Hikayeleri Bir diye bir kitap vardı. Ben onu okumaya başlamıştım. Yarıda bıraktım. Yani hikayeler kısmı bitmiş. Daha böyle biyografik kısımlar kalmıştı biraz. Mesela 400'lerde falan. Şimdi ona sevdiğim noktaları şunları yazmışım. İlk olarak olaylar güzeldi ve çeşitliydi. Hakikaten baktığımda yani yaratıcı hikayeler çok var. Zaten klasikleşmiş bir eser olduğu için çok fazla yorum yapmama gerek yok. Ama yine de kendi fikirlerimi söylemek istedim. Olaylar bence güzeldi ve çeşitliydi. Mesela işte bir yerde kazlarla alakalı bir olay var. Diğerinde adam işte bir gözüküyor, kayboluyor. Diğeri işte bir soygunu engelliyorlar falan filan. Sonrasında betimlemeler yeterliydi. Mesela o işte bir sokağa giriyorlar ve o sokağı kabataslak böyle zihninizde canlandırabiliyorsunuz. Bu bence güzeldi. Sevdiğim üçüncü yanı ise temposu iyiydi. Yani bir olayda, pardon bir hikayede hani tempo böyle çok duruk hissetmiyor. Yani konuştuklarında bile hani düşünüyorsunuz ya işte şu neden olabilir, şu niye böyle falan diye düşünüyorsunuz. Temposu bence gayet iyiydi. Yani yüksek bir temposu vardı. Şimdi sevmediğim noktalara gelelim. Ha bu arada şeyi ekleyeyim. Ne ekleyecektim?
Neyse eklemeyeceğim. <laughs> Tamam, çok da şey olmasın artık. Sevmediğim noktalar, olay anlatıları tek düze, her hikayede aynı demişim ilk olarak. Bunun sebebi şu yani, tamam olay örgüleri farklı her hikayede ama ya sürekli şöyle başlayıp şöyle gidiyor. Bu bir. İkincisi de ya anlatı hep aynı. Arada bir renklendirmesi bence güzel olurdu. Ama öyle bir şey yok. <laughs> Yani hepsi aynı ve ard arda okuduğunuzda insanın içi sıkılıyor. Ve bilmediğim detaylar çoktu. Bu benimle alakalı bir şey muhtemelen. Yani mesela bir ceketten bahsediyor, bir ceket türünden bahsediyor. Lan diyorum bu nasıl bir şey ki acaba? Ne ki bu falan, böyle bakmam gerekiyor internetten falan. Böyle bazı detaylar var hani böyle o kültüre ait şeyler ve kültüre ait olduğunda yabancı olmamız çok doğal. Onlardan birazcık sıkıntı çektim. Öneri olarak da az önce dedim ya, ard arda okuyunca sıkılıyorsun. O yüzden ben de şunu size söylemek isterim küçük bir öneri olarak. Ard arda okumayın. <laughs> Benim gibi böyle bütün bir kitabı alıp ard arda okumaya çalışmayın ya da ne bileyim araya başka şeyler sıkıştırın falan filan. Bence bu çok önemli. Bu <laughs> arada sivilce tedavisine başladım. İlk birkaç ay, herhalde 2 ay falan yüzüm böyle kusmaya devam edecek. Zaten kötü bir haldeydi. Bilmiyorum kamera rütuşluyor mu? Efekt açık değil ama çok kötü. <laughs> Ve gitgide kötüleşecek. Sürekli kanıyorsa burnum gece kanamış. Ama bundan bir 7-8 ay sonra gerçekten o özlediğim yüzüme gerçekten geri döneceğim. Yani sivilcelerle öyle boğuştum ki yüz hatlarım değişti ama sivilcelerim kaldı ve ben yeni yüzümü bilmiyorum gibi bir şey. <laughs> Tamam, şimdi ikinci kitabımız. Şimdi bir buna bakın. Nerede o? Aa, dur. Spoiler vermeyelim. <laughs> Bir şuna bakın, tamam mı? Bir de Gurur ve Ön Yargı hakkında aldığım nota bakın. Yani o kadar sevmemişim. Her şeyi kırmızıyla yazmışım. Bunun bir sebebi var. Bizi sevmedim diye not düşmüşüm buraya. Ya şimdi önce yazdıklarımı okuyayım. Sonra bunları böyle açıklayayım, tamam mı? O kadar çok Mrs. var ki. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim anladığım kadarıyla İngilizcem pek yok. Kitabı okurken anladım. Mister adam oluyor, tamam mı? <laughs> Tamam mı? MRS olan nasıl okunuyor bilmiyorum. Kadın karısı oluyor.
Kızları da Mrs. oluyor. Yani şimdi MSS, MSS falan. <laughs> Şimdi 4 tane Mrs. var. Şimdi burada zaten bir şey var. 4 tane kızı var, tamam mı? Bu sıkıntı. Bir de bir davete gidiyorlar. İşte Mrs. şöyle, Mrs. böyle, hanımefendi bilmem ne şöyle. Ama hangi Mrs'ten bahsediyorsun? O kadar çok Mrs. var ki. Bir de işte böyle toplu yerlerde şey de devreye giriyor. İşte falancanın Mrs'i de devreye giriyor. Ben ne bileyim hangisini şey yapacaksın da o kadar çok karakter var ki. Yani ezberimde tutmakta zorlanıyorum. İsimler zaten yabancı. Çok sinir oldum. Bir de evet, o konuya geliyoruz şimdi. Bağnaz düşünceler işleniyor ve ben kitaba başlarken sanmıştım ki böyle üstelik bir toplumsal <laughs> mesaj falan verecek. Hani o yüzden başta böyle şeyler anlatıyor sandım. Ne bu bağnaz düşünceler? Traktör gibi bir şey geçti. Ne bu bağnaz düşünceler? Şu işte. Anneler kızlarını erkeklere, zengin erkeklere, varlıklı olanlara falan yamamaya çalışıyor yani kabaca böyle. İşte kadınlar sadece evlenmek için var, çalışmak, eğitim almak bir yana dursun falan. Hani eğitimli olan biri var galiba ama o anlamda hani eğitim değil, yani okuyan biri vardı sadece. Yani bilmiyorum, <laughs> evlenmek zorunda değil hani. Kendi ayakları üzerinde dursun, okusun, ne bileyim üniversite bitirsin, ne bileyim çalışsın, kendi düzenini kursun. Niye yani illa işte aile yanında kalacak, sonra da evlenecek yani? Bağnaz çok fazla şey var. Bu arada bu kelime doğru mu bilmiyorum ama öyle hissettirdi yani, öyle <laughs> kullanmam gerekiyordu. Abuk subuk şeyler var, böyle rahatsız edici şeyler vardı açıkçası. Sinir bozucu yazmışım hatta. Ve karakter sayısı da ordu gibi yazmışım. <laughs> Ordu gibi gerçekten çok fazla karakteri var. İşte bir aile var. Tam 6 kişi işte adam, kadın, 4 kızı. Sonra başka bir aile var. O onun komşusu. İşte onunla araları bozuk. Onun kızlarından bahsediyor. Sonra başka bir tane daha aile var. Onda 2 tane kızı var. Onlardan bahsediyor, kıyaslıyor falan. Kafayı yiyecektim okurken. Şöyle bir not almışım. Çok dayanamadım. 60. sayfadan önce bıraktım. Tam olarak hangi sayfada bıraktığımı hatırlamıyorum ama galiba 50'lerde bir şeydi yani. O kadar dayanma da şeydi hani baskısı güzel olduğu için dayanabildim. Bu baskı konularına bir sonraki kitaplarda geleceğiz. Bu arada bunlar yanımda değil. O yüzden Gerekli olanların fotoğrafını ekleyebilirim ama bunlar bilindik eserler olduğu için sadece o Sherlock şeyini koyarım. Şimdi sırada Martı var. Bunu da üzerinden okuduğum bayağı zaman geçti. Bunu ben tek günde bitirdim bu arada çünkü baskısı falan güzeldi. Şimdi sırayla gidelim, tamam mı? Sevdiğim özellikleri. Çizimleri çok güzel. Böyle sayfa aralarında falan çizimler var. Bazen uzun oluyor, böyle 5-6 sayfa falan oluyor ama gerçekten güzeldi. Ben böyle kara kalem tarzı daha böyle soyut şeyleri falan severim. Çizimlerini çok beğenmiştim. Verdiği mesajlar çok değerli. Şimdi <laughs> uzun üstünden bayağı zaman geçtiği için ve şöyle dik dursam daha mı iyi olur? Üzerinden zaman geçtiği için ve kitaplarla alakalı not almadığım için bundan sonra alacağım söz. Çok mesaj hatırlamıyorum ama temel mesaj şuydu. Toplumdan uzaklaşmanız, sıyrılmanız eğer sizin daha iyi bir seviyeye çıkmanızı sağlayacaksa bunu yapın. Yani toplumun beklentisi ve dayatmaları sizin önünüzü kesmesin. Çünkü siz size dayatılandan çok daha fazlasısınız. Yani benim anladığım temel mesaj buydu. Birkaç bir şey daha vardı ama tam hatırlayamadım onu. Puntosu büyüktü, evet. Puntosu büyüktü, evet. Puntosu büyüktü gerçekten. <laughs> Bu beni çok mutlu etti. Çünkü kitapları okurken en çok zorlandığım şeylerden biri. Şimdi ilerideki kitaplarda geleceğiz ona. Sevmediğim bir tane nokta yazmışım. O da şuymuş. Bir süre sonra öldü mü yoksa başka hayatta yaşamaya devam mı ediyor onu anlayamadım. Evet, bu biraz kafa karıştırıcı mesela. Tamam, ilk başta işte bir yeri çarpıyor, tamam mı, öldü sanıyorsunuz ama mesela spoiler gibi mi oluyor bilmiyorum. <laughs> Yazın bunlar spoiler gibi oluyorsa. Sonra başka bir şeyde yaşamaya devam ediyor. Ama bazen hani gerçekten hani yok oldu sanıyorum. Ama başka bir yerde de yaşıyor olabilir. <laughs> Bu benimle alakalı bir sorun da olabilir. Şimdi öteki kitabımıza geçelim. Bu yanımda olan kitaplardan onları gösterebileceğim. Şimdi Knulp, bu Almanca olduğu için sanırım böyle okunuyor. Neydi bu? Hermann Hesse'nin Knulp'u. Knulp <laughs> okuması değişik. Şimdi bu kitapta sevdiğim, sevmediğim noktalar. Knulp değil mi bu? Yaratılan atmosfer, yani bence atmosfer yaratmada çok başarılı, yani gözümüzde canlandırmamız zorlayıcı olmuyor. O yüzden ben bunu sevdim. Sonrasında dili böyle çok ağır bir dili yok ama dille alakalı başka bir durum var, ona değineceğim. Böyle anlayabileceğiniz bir dilde. Akış olarak da bence güzeldi yani. Akıcı bir kitaptı mı? Evet, akıcı bir kitaptı. Üçüncü sevdiğim şey ne yazmışım buraya? Tasarım. Yani kapak tasarım. Ben böyle şeyleri severim açıkçası. Güzel yapmışlar bence.
En sevmediğim yanlarından biri çevirisi. Çeviride birkaç örnek var böyle sevmediğim ama en aklımda kalan şey mesela bir iç geçirmek deyimi var ya, hani iç geçirdi. Ama burada şey yazıyor işte, göğüs geçirdi. Ya da birkaç tane daha şey var, şu an aklımda değiller. Onlar da böyle değişik çevrilmiş. Yani bizim kullandığımız şekilde çevrilmemiş. Bu da sanki Translate'ten <laughs> çevrilmiş gibi hissi veriyor. Sevmediğim ikinci şey baş karakterimiz Kunulp'un yaptıkları. Şimdi çocukluk yıllarına, daha doğrusu ergenlik yıllarına bakıyoruz. İşte o eski zamanlar olduğu için herhalde derede falan yıkanıyorlarmış işte kadınlar. Bu da gizlenip onları izliyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Okurken şok geçirdim mesela. Bunu bir kere de yapmıyor. Yaptı, birçok kez yapmış. Yani bunu okurken bir tık böyle şey oldum. Ne? Niye yani? Hani sonra şey var işte, daha o yaşlarda, kaçıncı yaşındaydı? 15 yaşında mı 16'da mı ne? İşte kendinden birkaç yaş üstünde işte bir kadınla, kadın değil daha kız yani, 18 yaşında mı neydi? İşte onunla <laughs> dilim varmıyor, anladınız mı? İşte öpüşüyorlar falan. Bu çok rahatsız ediciydi. Bir de şey var hani, adam, bunlar spoiler gibi ama bunlar klasik eserler hani, tamamen net söylemeyeyim. İşte adamın yaptığı bazı şeyler var ve bunlar çok rahatsız edici. Yani bu adam sapık falan dedim ve şöyle bir şey var kitapta, sonlarına doğru geliyor. Böyle artık ölmeye yaklaştığında, hayatı son bulmaya başladığında Tanrı'yla bir sözde şey var. Diyalog var. <laughs> Tamam mı? Ben kesin çok spoiler veriyorum ya. Bu konuya çok hakim değilim. O yüzden yazarsanız sevinirim. Klasik eser olduğu için söylemek <laughs> istedim. İşte Tanrı ile arasında bir şeyler geçiyor. Tamam mı? Güya böyle sorguluyor işte falan filan bir şeyler geçiyor. İşte Tanrı'nın yargılamasını falan bekleriz. Hani bu konularda ben düşündüm ki hani bu konularda bir şey söyler. Ama adam halüsinasyonunda bile kendini <laughs> sorgulamıyor bu konuda. Yani onun için o kadar normal. Kısacası bence sapık bir karakter okuyoruz. <laughs> Ya bu kötüydü. Ezgiler.
Ezgiler, ne bileyim, bu ezgi olayı çok pardon, çok pardon, çok pardon. Düzeldi inşallah. İnci'de de vardı. John Steinbeck'ti galiba yazarı. İnci'de de vardı ama oradaki ezgiler gerçekten kaliteliydi. Ama buradaki ezgiler ya da işte şarkı sözü ne derseniz bu çok sıradan geldi yani. Olmasa da olurdu, ne bileyim. Adam kendini küçük bir şair olarak şey yapıyor ama çok da şairlik bir şey göremedim açıkçası. Dümdüz şeyler. Ha belki bu Türkçe olduğu için böyledir. Yani Almanca'da belki öyledir ama bilmiyorum, bana çok şey gelmedi. Bakayım bu kitapla alakalı sevmediğim başka bir şey yok. Peki, kitabı göstermiştim, buydu ve ötekine geçelim. Şimdi diğeri Tersi ve Yüzü. Albert Camus diyor ben ama Camus gibi bir şey okuyorlar. Doğru okunuşu o bu arada. Albert Camus, Camus, <laughs> öyle bir şeyler. Şimdi sevdiğim noktalarına şunları yazmışım. Sorgulattıkları şeyler, tasarımı, dili ve içeriği. Şimdi bence birçok şey sorgulatıyor. Zaten Albert Camus'u sevmem, ben hep Camus diyeceğim. Albert Camus'u sevmemdeki en büyük şey bence değerli şeyleri sorgulatıyor ve düşündüren şeyleri seviyorum. Bu kitapta neyi sorgulatıyordu? Ölümle alakalı bir şeyler, evet hayır vardı. İşte yaşam, yalnızlık, işte çocukların büyümesi ve sonrasında ebeveynleriyle olan ilişkilerinde bir şeyler bir şeyler vardı. Dili ve içeriği demişim. Dili bazen hatırladığım kadarıyla şu kitabı alayım, göstermedim bu kitap. Dili bazen yorabilir, birazcık soyuta kayabilir ama böyle aman aman pertimizi çıkartacak bir dili yok. Bir de böyle pıt pıt sallamasam iyiydi. <laughs> Dili ve içerik bakımından. Bu kitapta birkaç böyle hikaye tarzında şeyler var, tamam mı? Ve bunlar farklı olaylar ve kişilerle anlatıldığında hani kitap boyunca ilginizin eksilmesini önlüyor bence. Sevmediğim kısımlara bakalım. Bir tane sevmediğim şey yazmışım. O da yazı puntosu ve sayfa düzeni hemen. Ya bu kitapta beni yoran tek şey buydu. Mesela şöyle göstereyim. Bu birçoğunuz için normal belki. Yani beni yoruyor. Sayfa düzeni açısından şu şekilde söyleyebilirim. Dolu sayfaları çok sevmiyorum. Yani alttan üstten sağdan soldan dolu olunca sevmiyorum. Bir de hani yazı puntosu küçük, anladınız mı? Yani araya böyle şey girince, Yani bazı şeyleri böyle farklı yazı şeyiyle yazıyorlar ya. Bir de öyle olunca hiç okunmuyor. Ya bu beni çok yordu. Okurken böyle gözlerim kanadı falan hissettim ama sizin için muhtemelen normaldir. Yani çok da küçük sayılmaz herhalde sizin için. Şimdi son kitabımıza geçelim. Son kitabımız Ötekilerin Kökeni. Ben Toni Morrison'ın ilk kitabını okudum. Yani başka bir kitabını okumadım. Okumayı da düşünmüyorum. <laughs> Şimdi tabii bunlar daha klasik eserler olduğu için ben çok deneyecek bir şey var mı bilmiyorum ama sevdiğim kısımlara gelelim. Bazı yerlerde böyle ince alaylar var. Hani günlük hayatta kullanırız ya işte, nasıl anlatayım? İşte sanki şöyle şöyle de şöyle şöyle diyor gibisinden şeyler yani. Alaylı olan birkaç yer vardı. Bunları sevdim. Ya da işte ne bileyim eleştirirken ince eleştiri de denilebilir buna. Bu kısımları sevdim. Bir de alıntılar bence güzel, yani geniş bir perspektifi var. Yani alıntı aldığı şeyler çok çeşitli. Bunu da sevdim. Yani bunu yazan belli ki çok bilgili bir kişi. Öte yandan şimdi sevmediğim kısımlar çok. İlk önce madde madde okuyayım, onları açıklayayım isterseniz. Dön dolaş aynı konuya, dön dolaş aynı düşünce, aynı konuya dönme, gereksiz uzatılmış hissi veriyor. Sürekli yazdığı diğer kitaplardan bahsetmesi. Evet, şimdi bence ilk maddeyle başlayalım. Dön dolaş aynı düşünce, aynı konu. Ya kitabın sonundan başına kadar, <laughs> başından sonuna kadar yani hep aynı şey hani. Tamam öyle anlatıyor, eviriyor, çeviriyor, böyle anlatıyor. Tam değindiği başka şeyler var ama hep aynı düşünce, anladınız mı? Şimdi bu kitap şeyi anlatıyor işte. Kölelik, ayrışma, insan hakları tarzında şeyleri anlatıyor. Yasalardan falan da bahsediyor. Ya hep ya baştan sona aynı. Bakın şey demiyorum. Tabii ki baştan sona kölelikle alakalı şeyler anlatacak ama aynı düşünceyi anlatması biraz sıktı. Yani başka noktalardan da yaklaşabilirdi. Ve bu yüzden de gereksiz uzatılmış hissi ver. Mesela bakın bu kitap kaç sayfa? İşte 102 sayfa. Yani bu arada en sevdiğim şeylerden biri basımı. Şöyle bir basımı var. Bu kitap 102 sayfaysa yani 75. sayfada bitmeli gibi bir his veriyor, anladınız mı? Sonrasında bakayım ne yazmışım. Sürekli yazdığı diğer kitaplardan bahsetme. Abi bir şey anlatıyor, tamam mı? Ya da bir olaydan alıntı falan almış. İşte diyor ki işte şu kavramı işte şu kitabımın temelini oluşturdu. Şurada daha detaylı açıkladım. İşte şu kitabını şöyle yaptım falan.
Ben senin bu kitabını okuyorum. Hani diğerlerini bu kadar böyle pazarlamacasına anlatmana gerek yoktu. Ya evet, o kitaplarda yapmış olabilirsin ama bunu her seferinde belirtmene gerek yoktu. İşte şu kitabımda anlattım, şuradan şey yaptım falan. Bu arada Albert Camus'dan bahsettiği kısmı sevdim. Ama öyle kendi kitaplarından ya diğer kitaplarından sürekli söz etmesi beni şey yaptı. Bu arada bence kapağı da fena değil. Sonraki kitabımız yok. Yani Temmuz ayında okuduklarım bu kadardı ya da okumaya çalıştıklarım. Daha düzenli kitap okuma yoluna girmeyi istiyorum ama öte yandan da dil çalışmak istiyorum biraz. Bunları nasıl dengeleyeceğim bilmiyorum. Yani ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Çünkü benim de bir okuma sınırım var. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıya önerileriniz, aklınıza gelen şeyler vesaire vesaire yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Cuma günü inşallah görüşürüz. Bilmiyorum video gelecek mi? Çünkü hani başında bahsettim ya, bir aksilik oldu. Şimdi onu nasıl toparlayacağımdan kuşkuluyum. <laughs> Okumamı istediğiniz kitaplar varsa yazabilirsiniz ama hani bu kanal böyle tam böyle booktube dedikleri şey değil. Sadece ara ara kitaplarla alakalı işte okuduklarım ya da ne bileyim belki günde bir kitap tarzında maratona girdiğim kısımlar olabilir. Bu yazın böyle gidecek. Sonrasında işte üniversiteyle alakalı şeyler gelir. Zaten tercihle alakalı videoyu yükledim geçen gün. Onu da izleyebilirsiniz. Buraya kadar da ben çok uzatmayayım <laughs> çünkü bunun da yükleme kısmı var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.